Şu anda bulunduğunuz yerde veya gezdiğiniz sitelerde birçok gizemli olaya tanıklık ettiniz. Bu olaylar YouTube'da veya başka bir yerde olabilir. Gerçeklerini bilmediğiniz kadar olayın kendisini de merak ettiniz. Bu merak sizleri daha ileri götürdü. Ve artık her olayı merakla dinliyor ve bunların bir açıklığa kavuşmasını bekliyorsunuz. Bense bugün sizlere bu tür olayların birini anlatıp merakınızın az da olsa gitmesine yardımcı olacağım. Bir baba tarafından oluşturulan korkutucu bir canavar düşünün. Bu babanın saf ve meraklı genç bir kızı var. Baba eşini kaybetmesinin ardından kızını yalnız bıraktı. Kızı ise babasının yarattığı Alan adında bir canavarla baş başa kaldı. Bugün sizlere Daisy Brown adında bir kanalın hikayesini anlatacağım. Kanalım ve videolar hoşunuza giderse abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım.
Hi guys, it's Daisy Brown. I'm just talking to the camera and I'm going to show you guys how I feed Alan.
2017 yılında kurulan bir kanal. Birbirinden korkunç ve gerilimli videolar. Hiç kimsenin bir anlam çıkaramadığı bir hikaye. Hikayemiz 2017 yılında Daisy Brown adında bir Twitter hesabının kurulmasıyla başlıyor. Bu hesapta atılan binlerce tweet var. Bazı paylaşımlarda bu hesabın 19 yaşındaki bir kıza ait olduğu söyleniyor. Ancak kendisi internet ortamına pek alışkın değil. Bilgisayarı yeni keşfettiğini, insanlara sürekli selamlar verdiğini ve bir YouTube hesabının olduğunu defalarca söylüyordu. Görüldüğü üzere o sosyal dünyaya uzaktı. Ya da bir şey veya bir şeyler onu sosyal dünyadan uzaklaştırdı. Bense birkaç tweet'e daha göz atıp inceledim. Bir paylaşımında yalnız yaşamadığını ve adının Alan olduğu evcil bir canavarla yaşadığını söylüyor. Daisy'nin babası bir bilim adamıydı ve bu bahsettiği canavarı babası tasarlamıştı. Ancak sorun şuradaki babasının kim olduğu, şu an nerede olduğu bilinmiyor. Ama babası gittiğinden beri evin farklı köşelerinde babasının bıraktığı notları okuyordu. Alan'a yardım edebilmek için çağrılarda bulunuyordu. Birkaç arayıştan sonra Daisy bir şeyler bulmuştu. Evinin tavan arasında bir kamera bulduğunu söyledi. Ama bu tür şeylerin neden tavan arasında olduğunu bilmiyordu. Kendisi bu kamerayı incelemeye başladı. Kamerayı eline aldı ve hafızasını silmeye başladı. Tam da o esnada kameranın içinde daha önce görmediği bir kadının fotoğraflarını bulmuştu. Bu kamera babasına ait ise tavan arasına saklanan kameradaki görüntüler Daisy'nin annesine aitti. Diğer yandan kendisi annesiyle alakalı hiçbir açıklama yapmamıştı. Daisy hala paylaşım yapmaya devam ediyordu ve onu takip eden kişiler Alan adındaki canavarın görüntüsünü atmasını istedi. Çok geçmedi. Herkesin beklediği o fotoğraf Daisy tarafından atıldı. İşte her şey tam olarak burada başladı. YouTube kanalına Alan'ı nasıl besliyorum adında bir video paylaştı. YouTube ve Twitter hesabı daha çok kişinin önüne çıkıyordu. Alan adındaki canavar hakkında daha çok sorular soruluyordu. Kendisi bu sorulara cevap vermek için heyecanlıydı. Ancak hala evindeki notları arama peşindeydi. Çünkü Alan hakkında en ufak bir şey bile bilmiyordu. Arayışlar devam etti.
Ta ki birinin ona bodrum katı hakkında soru sorana kadar. Daisy cevabını hemen iletti. Hayır, bodrum bir süredir kapalıydı. Oraya hiç gitmedim ve babam bana orada önemli bir şey olmadığını söyledi. Ayrıca babam bana orada küf oluştuğunu, üst katta daha güvende olduğumuzu söyledi. Babası gerçekten bu sebepten dolayı mı gitmesini istemedi? Yoksa bir şeyler mi saklıyordu? Daisy YouTube kanalına bir başka video daha yükledi. Videonun içeriği bir hayvanat bahçesine gezi yaptığı 50 saniyelik bir kesit. İlk başlarda videoyu incelediğimde her şey normaldi. Video içinde hiçbir diyalog yoktu. Sadece ve sadece birkaç hayvanın görüntüsünü içeren sessiz bir ortam. Ancak bu videonun altyazısını açtığımda 4 farklı mesaj gördüm. Bunlar da sırasıyla yalnızlığın sessizliği, özlemin sessizliği ve son olarak arzunun ve tefekkürün sessizliği yazıyordu. İlk başlarda YouTube'un bu metinleri rastgele bir konuşma metnine döktüğünü düşünebilirsiniz. Ben sizler için bunu farklı bir videoda test ettim. YouTube'a deneme adında 20 saniyelik sessiz bir video yükledim. Ve bu videonun altyazısını açmak istediğimde evet, konuşma metni gösterilmiyordu. Yani YouTube görüntüye bağlı olarak konuşma metni ekleseydi bu deneme videosunda rastgele eklemeler yapardı. Ancak Daisy'nin videosunda yine aynı sessizlikte olan bir ortamda videonun farklı bölümlerinde birbirinden anlamlı mesajlar veriliyor. O zaman bu konuyu bir açıklığa kavuşturalım. Kendisi bu mesajları videosuna yazmadı. Yani Daisy Brown bu hikayenin kuklası ve konuşma metninde bu mesajları ileten kişi hikayenin yaratıcısı. Yani kendisinin hayvanat bahçesinde gezerken neler hissettiğini anlatan bir nevi alt mesajlar. Zaten kendisinin babası dışında kimseyle konuşmadığını, dış dünyaya kapalı olduğunu biliyorduk. Bu sebeple videoda birbirine sarılan iki hayvan gibi birinin ona sarılmasını istiyordu. Ama sonuç olarak onun yanındaki tek kişi hakkında hiçbir şey bilmediği Alan'dı. YouTube'a baba hakkında sohbet edelim adında bir video yükledi. Video içeriği Alan ve bodrum katı hakkındaydı. Bu videoyu incelediğimde birçok bilgiye ulaştım. Örneğin babası bir bilim adamıydı. Alan'ı oluşturan kişi babasıydı. Bunun yanı sıra Daisy'nin hiç görmediği bir laboratuvar vardı. Son olarak Daisy bir sabah uyandı ve Alan'ı mutfakta buldu. Yayınladığı bu videoda yine aynı şekilde konuşma metninde bazı mesajlar var. Babası hakkında konuşurken babam bir harikaydı dedikten sonra duraklıyor. Ve tam o sırada duygular yeniden canlanıyor adında bir altyazı çıkıyor. Daisy'nin videonun sonuna doğru babasının ona asla yalan söylemeyeceğine inandığını söylemesi, babasının gerçekte nasıl biri olduğunu inkar ettiği anlamına geliyor. Videonun ilerleyen dakikalarında babasının oraya indiğini görmediğini söylüyor. Ardından 15 saniye kadar hiçbir şey söylemiyor. Ve tam o sırada konuşma metninde endişe ve benzeri mesajlar veriliyor. Daisy videonun ortalarında neden bodruma inmediğini detaylı bir şekilde anlatıyor.
About the basement, some people have been asking about, since I've been talking about how I've been looking in the attic for my dad's notes on Alan, because I want to know if there's anything that I should know about Alan, because he's growing now, and I want to know if I'm doing things right or if I'm doing things wrong, if I should change things. And so I've been looking for my dad's notes when he was making Alan.
I've been looking in the attic. I haven't been able to find any of it, but a lot of people have been asking, have I looked in the basement? And no, I haven't looked in the basement, because the basement's been sealed off ever since I was a little kid. I've never actually been down there. And so I've asked my dad about it a couple times, and he says that it's just, there's black mold down there. And I don't know if a lot of you guys know about black mold, but it's not something that you want to be around. It can affect your lungs. It can give you immune system troubles. It can give you Lynx disease. It can, like, it's just in general bad for
Daisy'nin bahsettiği üzere siyah küfler ve Lynx hastalığı. Gelin bu konuları açıklığa kavuşturmak için derinden bakalım. Araştırdığım bir makaleye göre siyah küf terimi bir tür korku taktiği olarak kullanılıyor. Yani bahsedildiği üzere siyah küf terimi herkesin bildiği gibi değil. Daisy'nin oraya gitmesini engellemek için bir tür korku taktiği olarak tasarlanmış. Diğer bir konu ise Lynx hastalığı. Google'a Lynx Disease yazdığınızda Türkçe anlamıyla vaşak hastalığı çıkıyor. Ancak bodrum katıyla vaşak hastalığının dolaylı olarak bir anlam taşımadığını biliyoruz. Bu sebeple Daisy'nin bahsettiği hastalık bu değil. Şimdi sizleri bu hastalığı oluşturan kişiyle tanıştıracağım. Bu kişinin adı Alan Resnick.
Ready to live forever? You guys, my name is Alan Resnick, and I'm so excited to be here.
Bu adam son birkaç yılda internette garip projeler yaptı. YouTube'daki bir projesi ise Alantutorial. Lynx hastalığının gerçekte ne olduğunu anlamamız için bu videoyu incelememiz gerek. Bu videonun uzunluğu 10 dakika ve ilk başta çoğunuza saçma gelebilir. Çünkü videonun başında bu videoda insanlar var yazıyor. Ancak video açıklamasında bulunan linke tıklandığında 10 dakikalık videodan ailenin evinde bulunan güvenlik görüntülerine erişebiliyordunuz. Bu ne yazık ki şu anda görünmüyor. Çünkü linke tıkladığımda tamamen alakasız şeyler buldum. Fakat bu görüntülerle alakalı farklı bir web sitesine ait paylaşımlar buldum. Sitelerden birinde Lynx hastalığı hakkında ayrıntılı bilgi içeren bir makale bulunuyor. Ve bahsettiğim ailenin güvenlik görüntülerinde bu hastalığın kademeli olarak etkisini görüyoruz. Hastalık aile üyeleri arasında meydana geliyor. Ancak hastalıkla bağlantı kurduğumuzda bunun gerçek bir hastalık olmadığı ve insanların bu evde gerçek olaylara dikkat etmek yerine hayali bir şeye odaklanmayı tercih ettiklerini görüyoruz. Gelelim Daisy'nin Lynx hastalığı hakkında bahsettiği kısıma. Tıpkı daha önce gördüğümüz aile gibi gerçek sorunları gözden kaçırmak için kullanılan sahte bir hastalık terimi. Yani kısacası Daisy bodruma inmemek için bu sahte terimi kullanıyor. Sonuç olarak anlıyoruz ki evin bodrum katında önemli bir şeyler var. Ve sanırım bunu çözeceğiz. Daisy Brown Lynx hastalığını neden kullandı? Bu mesajlar kanalın gerçek sahibinin Alan Resnick olduğu anlamına mı geliyor? Evet, bu mantıklı olabilir ama böylesine derin bir olayın sonucu bu olaya göre çok basit kalırdı. Ancak Daisy'nin Twitter'da yanıt verdiği ilk kişi Alan Resnick'ti. Tüm ipucuları bir araya toplarsak Resnick'in bu projenin arkasında olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü Alantutorial adındaki kanal ve Daisy Brown kanalı birbirine benziyor.
Her iki kanalda da eğitim amaçlı çekilen videolar var. Her iki kanalda öğrenme güçlüğü olan ve kendi evinde sıkışıp kalmış biriyle ilgili. Daisy ara sıra evinden çıkıyor. Ama bunu nadiren yapıyor ve yaptığında da sabahın erken saatlerinde yapıyor. Bunun elbette bir anlamı olmalı. Bir sonraki ipucu benim bahçem adındaki videoda saklı. Ayrıca videonun başlığında boş alanı doldurmak için ne kullanmalıyım yazıyor. Daisy bu videoda evinin bahçesinde tur atıyor ve saksısında bulunan bitkileri tanıtıyor.
So these are the succulents. This one's called a teddy bear. These are ogre ears. I don't know what this one's called, but I really like it.
Daisy'nin ismini bilmediği bu bitki Hen and Chicks, yani tavuklar ve civcivler. Muhtemelen bu ismi almasının nedeni şu. Civcivler temelde aileyi oluşturur ve Daisy'nin saksısında papatyalar içinde kalan tek kişidir. Muhtemelen bunun anlamı Daisy'nin ailesinde kalan tek kişi olduğunu belirtmesi.
Space here. It has an empty space here, and I don't know what to put there. And so if you guys have any ideas as to what would look good planted in there, comment and let me know.
Yani bu saksı Daisy'nin hayatını temsil ediyor. Ve o bir şekilde bu boşluğu doldurmaya çalışıyor. Peki Daisy ile alakalı ipucular bunlarla sınırlı mı? Bir sonraki video biraz daha garip ve anlamsız.
Hi. Say hi. Okay.
Daisy Alan için makyaj malzemeleri deniyor. Ama videonun ilerleyen yerlerinde altyazıda Daisy'nin düşüncelerini almak yerine Alan'ın izleyicileri etkilemek istediği belirtiliyor. Hatırlarsanız Daisy Brown Alan'ı ilk bulduğunda küçük olduğunu söylemişti.
Looking in the attic for my dad's notes on Alan because I want to know if there's anything that I should know about Alan because he's growing now.
Yani Alan büyüyor ve düşünceleri gelişiyor.
Hi guys, it's Daisy Brown. A lot of you guys have been wanting to see the attic and what's in the attic.
Daisy bu videoda daha önce görmediğimiz şeyleri anlatıyor. Bu videoda pek fazla ipucu bulunmuyor. Ancak videonun yorumlar bölümünde insanlar içine bakması gereken bir çantayı açmasını istiyor. Daisy insanların dediklerini yapıyor ve bu çanta için ayrı bir video yüklüyor. Çantanın içinde Daisy'nin bulanıklaştırdığı ve birinden gelen bir şiir olmak üzere birçok şey bulunuyor. Ayrıca babasının ona satın aldığı bir karbon kağıdı buluyor.
For those of you that don't know, you put the carbon paper in between two other pieces of paper and you can use it in a typewriter. And like my dad used to get these for my typewriter for me.
Evet, onun açısından duygusal bir an. Ancak internetteki insanlar Daisy'nin hislerinden çok Alan'ın nerede olduğuna odaklanıyor. Bir videosunda Alan farklı şekerler deniyor. Birçok kez olduğu gibi videonun altyazıları her şeyi açıklıyor. Bu kez Alan daha sinirli ve kinci.
Videonun geri kalanı ise aynı şekilde devam ediyor. Daisy'yi takip eden biri ona Twitter'dan bir soru soruyor. Alan'ın tehlikeli hale gelmesi durumunda hangi güvenlik önleminin bulunduğunu sormak istiyorum. Alan tehlikeli değil. Agresif ama tehlikeli değil. Açıklamasını yapıyor ve burada sonlanıyor. Eğer bu videoyu güzel bir like sayısı gelirse bu hikayenin ikinci videosu gelecek. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve gizemli kalın.